Evet, demedi demeyin arkadaşlar. Bakın bu saatten sonra şiddet vites atarak, vites değiştirerek, artarak, çoğalarak kendini gösterecek. Yani demedi demeyin, bu bir falcılık değil. Çünkü milletin meclisinde örnek olması gerekenler bu tabloya imza atıyorlarsa millet ne yapmaz? Onun için demedi demeyin. Her türlü şiddeti bekleyin şimdiden sonra. Çünkü millet diyecek ki kardeşim mesele böylelikle çözümleniyor. Yani mesele yumrukla çözümleniyor. Mesele dayakla çözümleniyor. Güçlü olan güçsüzü susturuyor. Değil mi? Yani ben şu parti bu parti demiyorum. Partiler beni ilgilendiren. Beni ilgilendiren tablo. Ya öyle yumruk kullanacaksın, onu yaralayacaksın, bunu iteceksin, düşüreceksin. Ondan sonra huzurdan, şundan bundan bahsedeceksin. Böyle bir dünya yok. Göreceksiniz bak. Şiddet level atlayarak artacak. Göreceksiniz. Bu yaşanacak. Bunun faturasını ona buna da kesmeyin. Siz yaptınız. Siz yapıyorsunuz. Meclisi şiddete boğanlar, meclisi ringe çevirenler. Siz yapıyorsunuz. Sizin eseriniz. Sizin eserinize gurur duyacaksınız. Kendini bilmez insanlar. Yumruklarınız çok iyiyse ringde dövüşün. Türk bayrağını dalgalandırın. Çıkın ringe. Tekmeleriniz, yumruklarınız, işte adam itmeniz iyiyse çıkın ringe, çıkın kortlara. Birbirinizi yemekle, kameraların önünde şov yapmakla nereye ulaşacaksınız? Kimi nereye götürüyorsunuz? Ülkeyi nereye götürüyorsunuz? Düşünsenize. Ama düşünemezsiniz çünkü sizin gözünüz para ve menfaatle dolmuş. Sizin gözünüzde hak yok, hukuk yok. Sizin gözünüzde Allah para. Sizin Allah'ınız para olmuş, menfaat olmuş, koltuk olmuş, çıkar olmuş. Allah'ı, peygamberi para olanın vicdanı olmaz. Şiddet gerekiyorsa şiddet kullanır. Ve siz işte bu tabloya imza atıyorsunuz. Sizin yaptığınız şey bu. Ve bunu bu millet görüyor. Ve bu ülkede şiddet level atlayarak gidecek. Bir de hayret ettiğim şey şu. Yorumcular var, bazı analizciler. Ülkedeki şiddet neden artıyor diye soruyor. Açık. Şiddetin neden arttığı açık. Maçanız yiyorsa konuşun, gerçekleri konuşun. Yani gerçekleri konuşun. Adam gibi, insan gibi konuşun.
Şiddetin kaynağı ne? İşte şiddetin kaynağı. Bu örnek. Ben şimdi sınıfta şiddet uygulasam, bir öğretmen sınıfta şiddet uygulasa öğrenciyi suçlayabilir miyiz? Aynı işte. Uluslararası arenaya düşmüş bu ya. Türkiye'de her taraftan izlenmiş. Ayıp değil mi? Bu yaptığınız ayıp değil mi? Yazıklar olsun size. Söylüyorum, bu söylediğim falcılık değil. Şiddet vites attırarak, level atlayarak kendini gösterecek arkadaş. Ve bunu kınamayanın da Allah belasını versin. Buna seyirci kalanın da Allah belasını versin. Bunu övenin de Allah belasını versin. Kim olursa olsun. Bu kadar.